Evet değerli arkadaşlar, internetten satın almış olduğumuz hexagonal çadırımız geldi.
Bunu YouTube'a ekleyeceğiz. Değil mi baba?
Evet, hexagonal çadırımızı, evet o.
Çok istiyorum YouTube'a eklemeyi.
Hexagonal çadırımızın biz baktık, açtık, hata kusur defo bir şey var mı diye olmadığını gördük.
Yokmuş. Bakın yakından göstereyim.
Şimdi bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum.
Çok hafif.
Çok hafif, yaklaşık 1,5 kilo ağırlığında.
Evet, 1,5 ya.
Evet. Şimdi paketini açalım bakalım Mert Eymen.
Küçük. Evet.
Nasılmış? Hep beraber görelim.
Açıyoruz. Sessiz kal. Vay be.
Evet, içerisinden
Başka ne var? <gasps> Çatı. Çok büyük gözüküyor arkadaşlar.
4 adet kazık çıkıyor ve üst kapatma bölümü, yağmur kapaması çıkıyor.
Gördük. Yağmur yağmasın diye. Bir de böcekler girmesin. Üstünde de sineklik var değil mi baba?
Evet.
Bir de pencere var arkadaşlar yanlarda.
Sineklik var.
Göbeğim. Onlarda da sineklik var. Daha iki tane kapısı var. Bir buradan, bir de buradan.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Şimdi çadırımızı açmaya başlıyoruz bu şekilde.
Bunun üstünü kapatıyoruz az önce. Biraz büyük değil mi sence de? Evet evet. <laughs> Bunu düşünüyordum. Baba çadırımızı ben açayım.
Evet. Siyahları açıyoruz.
Baba ya, şunu da ben açıyorum.
Evet. Evet, bu şekilde açtıktan sonra kaldırıyoruz havaya.
Baba dur dur. Sonra kırmıyor. Baba dur. Duyuyorduğuna emin misin? Baba. Emin.
Evet, görüldüğü üzere çadırımız
Çadırımızı baba biraz şuraya.
salonumuza biraz zor sığdı.
Arkadaşlar biraz çadırımıza bak. Kimi
Şimdi size bunu daha uzaktan
dikkat edin. Siz tadınız çok ince. Bakın çok ince.
göstereceğiz. Çadırımız hemen 15 saniye, 20 saniye gibi sürelerde kuruldu. Bunun üst tarafına bir yağmurluk, şu şekilde
Bunu koy. Onu koy. Arkadaşlar bakın.
bir yağmurluk brandası yapmışlar.
Ben göstermiştim baba.
Evet. Bunu bir bu şekilde asılıyor.
Biliyorsunuz ben gösterdim.
Bakalım hemen şu şekilde.
Yağmur yağıyor var içeride.
Üst kısmına.
Arkadaşlar yağmur yağıyor var. Üstü değiştirmek istediğinizde bu kırmızı var. Böyle kapatıyorsunuz. Böyle kırmızı var.
Evet.
Sinek yine açın biraz görün siz. Sinek yine açıp görüyor. Açın. Görün siz.
Nerede açıyor sineklik?
Sineklik bağlı bir şekilde böyle geldi.
Baba sineklik bağlı mıydı?
Evet. Onların iplerini çözmek gerekiyor.
İp gözü baba. Baba, içinde cücük karanlık olmasın.
Evet arkadaşlar, çadırımızı kurduk. Üst tarafında bulunan yağmur için verilmiş kumaşı. Hemen bakalım nasıl takılıyormuş. Evet, şurada geçme yerleri yapılmış. Lastikli. Bu lastik yerlerine geçirilerek
Kim bu orada?
takılabiliyor.
Aa, bu Güneş ne?
Takılabiliyor. Evet, bu şekilde.
Güneş ne demiş bu?
Tabii sanıyorum bir kişi daha lazım bunu yapmak için.
Ben vardım içinde arkadaşlar.
Arka tarafta, evet.
Yani korkmayın, bir yok burada. Başka kim olacak ki?
Evet, bu şekilde.
Bir annem konuşmuş.
Evet.
Niye o kadar ses çıkmıyorsun?
Bu şekilde takılıyor.
Bakın iki, bir bura, bir de bura.
Evet. Hemen size gezdirelim çadırımızı.
Gördüğünüz gibi.
Bu şekilde. Çadırımızı biz ölçtük.
Dur, çadırın içine mı baba?
Evet, çadırımızın içine alalım.
Çadırın içimizi de
Evet.
göstereyim arkadaşlar.
Çadırımızın içine bakalım hemen.
Baba çadırın içine göstereyim hadi.
Hı.
Hadi baba, değil bunu çadırın içine göstereyim.
Tamam. Bakalım içine.
Hadi baba içine koy.
Hı hı. Geliyoruz. Yüksekliği çadırımızın 1.45 yazıyordu internette. Ama ve lakin çadırımız 1.30.
Ama belki ne?
Tavanında şu şekilde yapılmış havalandırma deliği var. Ve bir kapısı daha var çadırımızın. İki kapısında da sineklik var. Ve
Baba sinek açar mısın? Sinek açar mısın baba? Nasıl karanlık göstereyim bunu hepsini kapatınca.
Tamam. Şimdi sinekliğimizi açalım.
Tamam. Bunu kapat. Ben de bunu kapatayım baba.
Evet, Mert Eymen fermuarını çek bakalım. Gel bakalım, fermuarını çekelim.
Neyi baba?
Fermuarımızı çekelim.
Baba ondan sonra onu kapatabilir miyim?
Evet, ilk önce bir kapımızı kapatalım. Sonra diğer kapımızı da kapatalım.
Ondan sonra nasıl karanlık oluyor size göstereceğiz. Dur dur baba. Baba.
Evet.
Evet. Bunu kapattık. Şimdi diğerinde.
Fermuarları gayet kaliteli ama kumaşını ben birazcık ince buldum.
Kumaşı içi orta. Kapatıyoruz. Baba, onun cinası mı?
Evet, seni çekiyoruz şu anda. Kapat bakalım. Mert Eymen de kapatabiliyor fermuarlarını.
Baba,
Ve bu şekilde gözüküyor çadırımız.
baba bir göstereyim, gösterebilir misin?
Gösteriyorum.
Dur baba, içine sokar mısın bunu? İçine sokar mısın? Nasıl kanı koyuyor göstermek istiyorum da.
Tamam, çok karanlık olduğunu farz ediyoruz.
Hayır, hiç karanlık değil.
Şimdi şuradaki çubuklarının fiber bir malzemeyle, sert bir malzemeyle yapıldığını görüyoruz. Çift renkte yapılmış ürünümüz. 4 tane de
Hadi baba gelsene. İçine koy onu. İçine koysana. İçi çok güzel.
tamam, içine de bakalım tekrardan.
Al. Dur arkadaşlar.
Tamam.
Hemen nasıl canı koyuyoruz?
Nasıl karanlık oluyor? Mert Eymen bize göstersin bakalım.
Bir dakika bekleyin hemen. Sinekliği de açabiliyor da biraz zor geliyorum yani.
Evet. Biz çadırımızı gri renk talep ettik ama tüm satıcılar dediler ki biz renk seçimi yapamıyoruz. Halbuki
Gördünüz mü nasıl? Ayağı kıpkırmızı. Şunlar çünkü çok kırmızı. Böyle de kırmızı yazıyor değil mi?
evet, her yer kırmızı oldu. Loş, hoş bir ortam.
Bir de şunlar kırmızı değil baba değil mi?
Evet, doğru.
Evet.
Evet, şimdi çadırımızı içinden ve dışından da gördük. Diğer kapısını da açtık. Biz bunu pencereli olarak görmüştük alırken. Yalnız pencere bulunmamakta üründe.
Bence
Evet, fiyatı yaklaşık 450 civarındaydı biz alırken.
bakın.
Şu anda bir hafta içerisinde 600 lira çıktı çadır fiyatları. Aynı çadırın.
Şimdi size göstereceğiz arkadaşlar nasıl sinekli.
Evet,
Ben de sinekliğini açmıştım çoktan.
sinekliğimizi de kapatalım bakalım. Hemen çözelim sinekliğin ağlarını. Şuradan bunları açıyoruz ve sinekliğimizi.
Sinekli. Ay gibi değil mi gerçekten baba?
Sineklik malzemesi de orta kalitede sineklik. Evet, bu şekilde. Bu şekilde kapanıyor.
Hiç girmesin diye arkadaşlar.
Evet. İçerisine de yaklaşık yani 5-6 kişi rahatlıkla kalınabilir. Yani 8 kişi,
Esma ablamlar bir burada.
evet, herkes sığabilir bu çadıra, rahat rahat yatabilir.
Evet. Evet. Ya yatak yok da.
Evet.
Şu o yumuşak. O yastık gibi uyuyabiliriz anca da.
Evet. Şimdi çadırımızı toplamaya geçelim. Fermuarlarını kapatalım çadırlarımızın.
Baba dur şunu açayım.
Tamamdır. Evet, sıra geldi çadırımızı toplamaya. Çadırımızı geri toplamak için şu kısmını yukarı kaldıraraktan önce tabii şuradaki kısımları, kilitlerini açıyoruz. Sonra bu çadırı yukarı kaldırarak şu şekilde.
Bak.
Evet, savaşını söndürelim. Evet. Şimdi buradaki kilitleri şu şekilde çadırımızı buruşmayacak şekilde katlıyoruz.
Baba da ben de yürüyeyim.
Evet, bekle babacığım, bekle, buruşmayacak şekilde bunu şu şekilde katlıyoruz.
Baba kutusu bu arada şurada mı? Bir dakika bekle baba.
Sonra
Ne yapacağız baba? Ondan sonra şu bir tane bunlar ne?
bunu bu şekilde, bir daha bu şekilde. Evet.
Biz videodan öğrendik de bir video açmıştık, bakmıştık. Çadır kapatmayı annem yapamadı.
Evet.
Baba sen kapat, ben bilmiyorum. Baba, ah. Baba arar mısın?
Evet. Aç bakalım onu. Evet, sığdırabilecek miyiz bakalım.
İçine koy baba.
Evet.
İçine koy baba diyeyim. Bak arkadaşlar, bu kadar basit. Bu kadar basit değil mi baba?
Evet, yaklaşık 1-2 dakikada.
Dur baba, ben kapatabilir miyim?
1-2 dakikada çadırımızı topladık.
Şey. Bakın arkadaşlar, topladık. Yakından göstereyim biraz.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Bir dahaki videoda görüşürüz.
Abone olmanız dileğiyle inşallah.
Abone olun.
Hoşça kalın.